Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yakın zamanda Türkiye'ye çok ciddi para akışı olacak. Değerli izleyenler, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye A B D İş Konseyi tarafından Goldman Sachs ev sahipliğinde on üçüncü Türkiye Yatırım Konferansı düzenlendi. Konferansın ardından sosyal medya hesabı üzerinden paylaşımda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin yatırımcılar nezdinde heyecan uyandırmaya devam ettiğini söyledi. Konferansta konuşan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, dünyanın yeni bir sanayi çağının eşiğinde olduğunu belirterek, yeşil ve dijital ekonominin yeni ekonomik kalkınmanın iki parametresi haline geldiğini ve şirketlerle ülkeleri önceliklerini yeniden gözden geçirmeye ve sürdürülebilirlik için yenilikçi araçlar tasarlamaya zorladığını söyledi. Ömer Bolat, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı Concordia zirvesi kapsamında A B D Ticaret Odası ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından düzenlenen toplantıda Türkiye'de doğrudan yatırımları olan büyük Amerikan şirketlerinin temsilcileriyle görüştüklerini, burada yeni yatırım planları gibi konuların ele alındığını bildirdi. Ticaret Bakanı Bolat, bu kısa sürede şimdi de A B D'deyiz. Atlantik Okyanusu'nun öteki kıyısında Türkiye'mizin ağırlığı, etkisi, saygınlığı ve algısı çok olumlu. Önünde beş yıllık bir siyasi istikrar süreci olan Türkiye'mizle iş, ticaret ve yatırım yapmak isteyen iş dünyası kuruluşlarında artan bir ilgi var. Burada görev yapan Türk yöneticilerle konuştuğumuzda bu algı düzeyinin sürekli yükseldiğini ve daha çok alınacak mesafe olduğunu ifade ettiler, dedi. Bu yapılan tanıtımlar ve toplantılarla Türkiye'mize yakın gelecekte çok ciddi bir fon ve kaynak akışı sağlanacak. Doğrudan yatırımlarda ciddi bir sıçrama bekliyoruz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.